Merhaba, hoş geldiniz. Lütfen beğenirseniz işaretleyin, yorum yapın, abone olun.
Bu şekeri ben yiyeyim, şekeri. Yiyeyim be. Niye yiyeyim, yiyeyim?
Bugünkü işleyeceğimiz konu çocuklarda paylaşma duygusu.
Sen karnın mı acıktı?
Evet, çok acıktı.
Günümüz çocukları tek başına büyüdükleri için paylaşma duygusu az gelişiyor.
Haydi bize gidelim. Bize gidelim haydi. Gidelim bize.
Onun için çocuklarımıza zamanı geldikçe paylaşma duygusunu aşılamak, öğretmek lazım.
Haydi benim oğlum ol, haydi bize gidelim. Niye?
Şimdi Kuzey ile nenesi arasında paylaşma ile ilgili diyaloğu hep beraber seyrediyoruz.
Bize gidelim haydi. Emine var bizde, Emine ile oynar.
Bu paylaşma duygusu bütün çocuklarımızda günümüzde var.
Emine mi gitti?
Çocuklar paylaşmanın ne olduğunu bilmiyor.
Bir de çok cımbışlısın sen iyice.
Önce çocuklarımıza paylaşmanın ne kadar güzel bir duygu olduğunu çok iyi öğretmek lazım.
Sen Cheetos mu yiyin?
Sen niye paylaşmayı bilmiyorsun? Paylaş nenenle bakalım hadi. Çitosunu paylaş nenenle.
Bana da ver, bana da ver.
Neden?
Ben de yiyeyim ya, ver.
Nenene de ver çitos.
Ver bakayım.
Ver bakalım hadi. Ver ver. Neden vermezsin? Hepsini sen mi yiyeceksin?
Evet.
Hepsi yenmez ki. Paylaş. Paylaşmak güzel. Paylaşmak çok güzel. Ver bakalım nenene de ver bakalım hadi.
Suya, suya sokuyor.
Git nenenin ağzına da atıyorum. Hadi sen büyüdün güzel.
Sıcağı duracak.
Sen güzel çocuk oldun. Git nenenin ağzına da atıyorum. Git neneye de ver hadi.
Oh, ha bu şeker benim olsun, o şekeri alayım ben.
Vermeyeceğim neneye.
Alayım, alayım.
Bak. Yapışır oralara sürme, saklama sakın.
Ha Eylem'in telefonu götüreceğim şimdi, benim olacak bu. Niye?
Çünkü benim
Olsun olsun, benim olsun.
Ver suyu içsin bari anneanne. Nene suyu içsin ver. Niye? Suyu vermiyorsun. Çitosu ver. Krakeri ver. Balık krakeri ver. Balık krakeri ver neneye.
Benim olsun, balık kraker benim olsun. Ver de bana ver. Ver be.
Şekeri ver o zaman. Çitosu saklama. Ha.
Gitti. O gitti.
Ha.
Ben karnım acıktı, ben yiyeyim bunu. Benim olsun be. Benim olsun bize benim. Deden başka alır sana deden. Gene alsın deden sana.
Ağladığım hoşuma gidiyor Kuzey.
Yalandan ağlama Kuzey. Yalandan ağlıyorsun.
<laughs> Kuzey, ağladığım hoşuma gidiyor, ağla ağla.
Yalandan ağlıyorsun şu anda. Bakayım. Hani ne kadar ağladın? Gözünden yaş gelmemiş senin.
<laughs>
Yalandan mı ağladın sen?
Ağla bakayım.
Ayımam.
Al oğlum.
Niye ağlamazsın? Ağla.
Alayım ben bunu da, bak nasıl alacağım şimdi. <laughs> Alayım bunu bak. Ben yiyeyim, ben yiyeyim, ben yiyeyim. Hepsini ben yiyeyim. Hepsini ben yiyeyim ben. <laughs> Bunu internete alsın deden de. <laughs> Kuzey, bunu ben yiyeyim, ben yiyeyim. Ben yiyeyim bunu. <laughs>
Bana ver, bana, bana. Bana ver, bana, bana çocuğu ama.